Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bomba gibi bir videonun içindeyiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Çünkü 24 saat çocuk oluyorum arkadaşlar. 24 saat. Bakın her şey çocuk bakın. Profil fotoğrafım, en sevdiğim savaşçım. Hızlı yapmam gerekiyor çünkü en sevdiğim savaşçım Gus olamaz. Bakın savaş kartlarında çocukların seveceği şeyler bakın. Her şey ama. Her şey. Şimdi arkadaşlar bu videoda Gaz, B gibi karakterler olacak, haberin olsun bu arada. Bomba gibi bir video olacak arkadaşlar. Kostümler daha iyi şekilde olacak. Gidip de yani çocuk 24 saat çocuk videosunda gidip de iblis gaz seçmeyeceğim tabii ki de yani. Elmasım olsa bunu alırdım. Ama yok arkadaşlar, yapacak bir şey de yok. O yüzden izci gazı oynayacağız. Zaten çok tatlı görünen bir kostüm bence arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Haritamız bu arkadaşlar, haberiniz olsun ama bu haritada oynar mıyım? Oynarım hadi, oynarım hadi hadi. Arkadaşlar tamam, o zaman maçımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada Sarplı Söf kutusuna iki tane veya bir tane açacağım arkadaşlar video bitene kadar. Bu arada arkadaşlar bence mükemmel bir konu. 24 saat çocuk oluyorum bakın. Çok iyi bir konu bence arkadaşlar. Çok iyi bir içerik fikri. Yani bunu siz de çekebilirsiniz. Bu arada botlar geldi. Şu botlar gelince bakın çok kolay win. Ama arkadaşlar ben kolay winleri hiç sevmiyorum ya. Videomu izleyenler bilir. Ben kolay winleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Değil mi yani? Ben hiç sever miyim kolay winleri? Allah Allah. Hep böyle zor gelsin. Hep böyle. Hep hep. Beni bilen bilir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunun ultisini atıyor muyduk? Tutuyor muyduk? Hatırlamıyorum valla. O ortaya gideceğim şimdi, bana bir tane bir vuracak arkadaşlar. Bir vuracak. Ha tamam, basıyormuşuz. Hayır öldüm. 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 Hayır, çok iyi oynadım ya. Böyle bir oynayış olamaz ya. Böyle Ronaldo böyle futbol oynamıyor. <gasps> Arkadaşlar adama ne yazıyor gördünüz mü? Bakın bakın. Sen bizden değilsin. Sen bizden değilsin, az önce öldürdüğüm adam. Ama Naz ve Hayra. Hayra geldi arkadaşlar maçım. Hayra geldi. Hayra'yı öldürdüm. Hayra'yı öldürdüm arkadaşlar. Hayra, es kolay, mayonez, patates, ketçap, soğan, ekmek, patates, matates filan işte. Ne kadar kolaydı ya. Ya dünyanın en kolay hayrası da arkadaşlar ya. Vallahi billahi bu kadar kolay olamazlar ya. Bu nedir ya? Arkadaşlar bu arada şimdi bu kutuyu... Aa, kutu değil mi? Efsane star hediyesi. Bence daha iyi arkadaşlar bu arada. Çok iyi olacak arkadaşlar. Hadi o zaman şimdi açacağım arkadaşlar ya. Sonra video sonuna gelince falan unutuyorum. Bundan önceki video unutmuşum zaten arkadaşlar. Kendimi sinirlendim, böyle kendime vurmaya başladım da. Sonra dedim değer mi dedim be. Değer mi dedim, değermiş. Değermiş.
Hadi açıyorum. Allah'ım inşallah güzel bir şey gelir. Amin. Hadi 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 ya. 2000 para. Yani 1000 paradan iyidir mantığıyla bakıyorum ben arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Gus'ımızı oynadık. Ama her karakterle iki maç mı oynayayım arkadaşlar? Ona en son karar veririz. Şimdi bir arkadaşlar benim hangi kostüm söyleyeyim mi? Uğur Böceği kostümü. Bence çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Tatlı tatlı yiyeceğim ben şimdi. Ben yiyeyim. Bir de Bonnie ile oynayacağız ha, haberiniz olsun. Bir üf, bence çok çok tatlı arkadaşlar. Böyle yanaklarını sıkasım, o yanakları böyle ısırasım geliyor bir görünce arkadaşlar. Vallahi billahi geliyor. Hadi o zaman arkadaşlar ikinci maçımıza geçelim. Ve maçımıza geçtik. Arkadaşlar burada abone olup like atmayı unutmayınız. Ben bu kadar uğraşıyorum siz için. Bakın hala boğazım kötü ama siz için şu an bağırıyorum. Ev üst komşular gelecek, bizi dövecek arkadaşlar. Yardım edin, bir abone like. <laughs> Şey oluyor arkadaşlar, abone olursanız <coughs> şey diye. Bakın gördüğünüz öksürüyorum arkadaşlar ya. Yani ona göre arkadaşlar bu video hakkını verin. Şimdi Mortis beyefendi mi diyeyim, hanımefendi mi diyeyim. Sen orada mısın değil misin bilmiyorum ama sen %95 hala orada değil misin arkadaşlar. Çünkü onun kazığını yok, küreğini gördüm, pardon. Küreğini gördüm. Hadi yiyorsa gel. Yiyorsa gelsene kral. Bakın iyi ya. Geleceğini sandım arkadaşlar. Evet. Evet. Evet, Ronaldo böyle oyun. Aa, nasıl oldu arkadaşlar? Ya <laughs> ya. Orada bir kere vurabilseydim var ya. Bir kere bir var ya, ölecekti ya. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok zaten, bence bir kez daha oynarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi hangi karakterimi geçeceğimi söyledim. Bonnie. Kostümü var mı bende? Of, tam çocuklar için. Arkadaşlar ciddiyim, bakın bu mu o mu, bakalım bir bakalım. Of, bu da çok iyi ama bence ötekisi daha çocuklar için arkadaşlar, tek boynuzlu, o yüzden özellikle kızlar için arkadaşlar bence bunu seçelim. Bir kez de kızların istediği olsun değil mi arkadaşlar, bunu seçelim. Erkekler de sever tabi, bunu karışmıyorum ama cidden tam çocuklar için arkadaşlar mükemmel mükemmel bir kostüm. Hadi o zaman arkadaşlar 1 mi 2 mi 3 mü 5 mi 3. maçımıza geçelim. Maçımıza geçtik. Şimdi bu maçı %1 milyar kazanacağım. Neden söyleyeyim arkadaşlar? Birinci maçta ne kazandığını veya kaybetmediğini hatırlamıyorsan iyi, yani kazanma oranı %70'e çıktı ama ikinci maçta ikinci hatırlamıyorsan %100'e çıktı. Ve arkadaşlar bu maçı %100 milyarda 1.0 kaybetme ihtimalim var. Bu kadar dedim size ya. Bu kadar eminim. Siz bana güveniyorsanız İzleyin bu videoyu. <laughs> Ne dememizi bekliyordunuz arkadaşlar ya? Aa, hayır, hayır. Bana güvenin. Bakın bana güvenmeyinin sonu böyle olur. Böyle bana güvenmeniz lazım. Bana güvenmenin sonu çok ama çok kötü olur diyorum size, bakın. İğrenç. Hayır, ultim dolursa ben buradan kaçarım. Ben buradan kaçarım. Hayır, hayır. Arkadaşlar. Ya siz bana güvendiniz ve ben kaybettim. Ben sizi kara çıkardım arkadaşlar. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm arkadaşlar. Çok üzgünüm. Sizi haksız çıkardım arkadaşlar. Çok üzgünüm. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar bu arada çocuk konsepti değil ama çocuklar kiti çok sever. Ay, kediyi çok sever arkadaşlar. Çocuklar kediyi çok sevdiği için ben de bir kedi oynayayım diyorum arkadaşlar. Çünkü herkes bilir. Çocuklar kediyi çok sever. Hatta bakın sizin için ne alıyorum ya? Sizin için ya. Aa, bekleyin. Alacağım ben, alacağım, merak etmeyin, alacağım. Onu alacağım arkadaşlar bu videoda. Bu videoda alamazsam öteki videoda. Öteki alamazsam öteki videoda alacağım arkadaşlar. Ben bunu sizin için alacağım arkadaşlar. Bu arada boş konuşmayı bırakın da cidden alacağım. Ciddi kit oynayacağım çünkü arkadaşlar çocuklar kit karakterini çok sever. O yüzden ben de kitle oynayayım diyorum arkadaşlar. Kediyi çok sever yani. Bu maçı kazanacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar küçük bir kesit olabilir. Konuşmalar tam denk gelmeyebilir. Çünkü orada bir kayıt almadı arkadaşlar tablet, o yüzden küçük, çok küçük bir sıkıntı olur ama sıkıntı yok. Bize koyar mı? Koymaz. Bize işler mi? İşlemez. Hemen şu yüklerimizi alalım mı? Alalım. Ben neden böyle konuşuyorum anlamadım. Şimdi şuradaki Edgar'a bakın, iyi izleyin. Kit nasıl oynanır? Tak. Tak. Atlamadı. Tak. Oy. Ve yani. Bak uy, bak bak oto. Böyle bir oto basmak yok ya. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, öksürüyorum. Biraz boğazım kötü. Ama bizi sıkıntı var mı? Yok. Bizi koyar mı? Koymaz. Tamam lan yeter. Hep aynı şey sözü söylüyorum ben de. Şurada karakter yoksa bana 100 abone gelecek bugün, hadi. Yokmuş. Arkadaşlar bugün 100 abone gelmesi lazım yani, ben sözümü tuttum, orada karakter yoktu. Siz de sözünü tutun yani. Yani. Ben okul olmasına rağmen her gün size. Bakın iyi izleyin taktiği. İyi izleyin bak, o bana tam ulti attığında ben onun kafasına zıplayacağım. Tak. Böyle bir taktik görülmedi hayatınızda.
Tak, hayır ya. Orada var ya, biraz daha hızlı bassaydım aslında vurmak yerine ulti var ya. Üf, o ölmüştü. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Sonuçta 3. olduk değil mi yani? Sıkıntı yok, hemen şuradan 150 kredimizi alalım. Bu arada 150 kredi bence çok iyi. Yakında Spike alacağım. Şimdi o arkadaşlar hadi yani lütfen elmas. <gasps> Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi ben ne alacaktım? Aa, ben ne alacaktım arkadaşlar? Aa, ben ne alacaktım? Dur Bonnie'ye bakacağım bir saniye. Bonnie'ye bakacağım. Herhalde Bonnie'de bir şey alacaktım arkadaşlar. Bir saniye. Bu ne ki bakalım. Yo arkadaşlar. Bonnie'yi almayacaktım. Allah Allah. Ben ne alacaktım ya? B'ye bakalım. Ne alacaktım? Arkadaşlar ben ne alacaktım? Gas'a bakalım. Arkadaşlar. Ha, kitle alacak. Niye arık? Arkadaşlar. Ben ne kadar zekiyim ya. Ben ne kadar zekiyim ya. Bunu alacağım bu arada arkadaşlar. Bu kostümü çünkü ben çok ama çok seviyorum. O yüzden bunu alacağım. Cidden hemen şuradan 4 mücevher 29 elmasımızı verelim. Biraz kazıklandım gibi hissediyorum ama bir sıkıntı yok arkadaşlar. Çünkü kiti ben 1000 kupa yapmayı hedefliyorum. 1000 kupa yapacağım bir karakterim ben. Affedersiniz ama şeyi olmadan oynamam. Hemen şuradan kostümümüzü seçelim. Bir maç gireceğim arkadaşlar bu arada bunlar. Yok girmeyeceğim ya da arkadaşlar. Sonuçta bu şey konsepti değil mi yani? O yüzden giremem. Şimdi arkadaşlar Meg arkadaşlar ne sayılır? Meg kaç yaşında bilen var mı? Bu da Leon da çocuk arkadaşlar. Leon'un böyle tatlı gözüken hali yok ki böyle çok güzel. Aha Nita. Aha Nita arkadaşlar. Nita çocuk arkadaşlar. Nita yüzden seçebilirim. Tam aklıma geldi he. Vallahi billahi tam zamanında aklıma geldi. Nita çocuk gibi gözükmeyebilir arkadaşlar ama çocuk. Bakın hatta en tatlı gözüken halini arayayım yani normal hali. İşte böyle mükemmel. Çok iyi. Hadi o zaman arkadaşlar son maçımıza geçelim. Ve son maçımıza geçtik arkadaşlar. Şimdi ben bu maçı kazanacağım. Neden? Sizin için kazanacağım arkadaşlar. YouTube için. Sizin için. Bütün abonelerim için arkadaşlar. Bu maçı kazanmam gerekiyor. Kazanmam gerekiyor. Kazanamazsam arkadaşlar sağlık olsun. Sıkıntı yok. Bu sonuçta bir oyun değil mi? Değil mi yani? Mandy'yi öldürürüm ama ben diye öyle düşünüyorum yani. Mandy öldü. Oy Mandy cidden iyi vuruyormuş. Ben bu kadar fazla vurduğumu bilmiyordum. Şöyle şöyle hadi. Şuradan kaç.
Arkadaşlar affedin. Affedin. Bugün arkadaşlar ellerim facecam olsa göstereceğim de arkadaşlar. Bugün elsiz kolsuz gibi oynuyorum ama arkadaşlar İnşallah sizi bu videoda mutlu edebilmişimdir. Güldürebilmişimdir. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bugünkü konseptimiz 24 saat çocuk ordum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.